Nefs, daima Allah'a isyan etmek ister. Burhanüddin İbrahim Kereki Hazretleri Hanefi fıkıh halimidir. 835, miladi 1432, de Kahire'de doğdu. İbni Hacer Askalani, İbnül Hümam, Şemseddin Sehavi gibi birçok alimden ders ve icazet alarak müderrislik ve İbni Tolun Camii'nde imamlık görevine getirildi. 922, miladi 1516, da vefat etti. Derslerinde şöyle anlattı: İnsanın nefsi, kendisinin saadete kavuşmasına mani olan bir düşmandır. İnsanların yaşaması, üremesi ve dünya için çalışmaları için yaratılan nefsin azgınlıklarını, taşkınlıklarını frenlemeleri, ona hakim olup zararlarını önlemeleri için insanlarda akıl da yaratılmıştır. Akıl, iyiyi, kötüyü inceleyerek ikisini birbirinden ayıran bir kuvvettir. Allahü Teala ayrıca peygamberler göndererek nefsin bütün arzularının kötü olduğunu bildirdi. İnsanların rahat etmeleri için lazım olan emir ve yasaklar da gönderdi. İnsanın aklı, nefsinin isteklerinin zararlı olduklarını anlayıp peygamberlere ve onların varisleri olan alimlere uymak lazım olduğunu kalbe bildirir. Kalp de bunu dinlerse, insan saadete kavuşur, insanın his ve hareket organları kalbine tabidir kalp, aklı dinleyip, peygamberlere uyunca, hep kötülüğü isteyen nefs, insanların sonsuz saadete kavuşmalarına mani olamaz. Nefs, kendine has kötü ahlak ve sıfatı ile kaldığı müddetçe, insanın bütün hareketleri, onun bu ihtarına, ikazına tabi olur. Bu da iki şekilde ortaya çıkar. İnsanın yaptıkları, ya halk için veya nefsin rahatı için olur. Kulun yaptığı ibadet veya herhangi bir hareket insanların görüp beğenmesi, takdir edilmesi düşüncesiyle olursa şirktir. Allah'tan başkasına tapınmak olur. Nefsin rahatı için olursa bu da nefsin hevasına, isteklerine, lezzetlerine tabi olmaktır. Bunun kötü olduğu ayeti kerimelerde açıkça bildirilmiştir. Nefsin arzularının insanı Allah yolundan saptırıcı olduğu Kur'an-ı Kerim'de haber verilmiştir. Çünkü nefs, daim Allahü Teala'yı inkar, ona inat, isyan etmek ister. Her işte nefsin arzularına uymak, nefse tapınmak olur. Nefsine uyan, küfre veya bidat sahibi olmaya, yahut haram işlemeye başlar. Nefsin sevdiği, istediği şeylere, heva denir. Nefs yaratılışta kötülükleri, zararlı şeyleri sevici ve isteyicidir. İnsanı haramlara sürüklemek suretiyle, elemlere, dertlere, hastalıklara sebep olur. Böyle insan hep midesini, zevkini düşünür. Hasis ve rezil olur. 17 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.